Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi Haziran Cuma. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi dün arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararını açıkladı. Politika faizi yüzde kırk altı seviyesinde sabit bırakıldı. Gecelik vadede borç verme faiz oranı yüzde kırk dokuzda, borçlanma faiz oranı ise yüzde kırk dört buçukta sabit tutuldu. Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarının dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam ettiğini düşünen Merkez Bankası'nın jeopolitik gelişmelerin ve küresel ticarette artan korumacılığın dezenflasyon sürecine olası etkilerini de göz önünde bulundurarak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası temkinli kalmayı tercih etti. Bir sonraki Para Politikası Kurulu toplantısı da arkadaşlar bir ay sonra, yani yirmi dört Temmuz'da gerçekleştirilecek. Dün yapılan işlemlerde bist yüz endeksindeki net para çıkışı dört milyar yüz doksan yedi milyon T L oldu. bist otuz endeksindeki net para çıkışı üç milyar sekiz yüz yirmi altı milyon T L ve tüm hisseler bazında da borsamızda net para çıkışı altı milyar altı yüz altmış iki milyon T L oldu. Dün nette en fazla para girişi olan hisselerde Tüpraş birinci sırada. Tüpraş bu aralar biraz yükselişte arkadaşlar. Petrol fiyatlarında artmasıyla bu İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatma olasılığından kaynaklı petrol fiyatlarında biraz bir artış var. Tüpraş bu süreçte biraz zaten hisse fiyatı da oldukça iyi pozisyondaydı bence. Ve bu süreçte de nette en fazla para girişi Tüpraş'a olmuş. Tüpraş'ta net para girişi beş yüz elli bir milyon T L. Margün Enerji dört yüz seksen bir milyon T L, S D T Uzay yüz seksen altı milyon, Emlak Konut Gayrimenkul yüz elli altı milyon. Yine Green Türk Holding'e net para girişi seksen sekiz milyon T L olmuş. Dün BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri bir milyar altı yüz altmış milyon T L net satışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden nette en fazla Aselsan hissesi alınmış. Aselsan'da net alış altı yüz otuz beş milyon T L, Koç Holding'de yüz seksen altı milyon, Tureks Turizm'de net alış yüz üç milyon T L, Tüpraş hissesinde net alış seksen dört milyon ve Tekfen Holding'de net alış altmış altı milyon T L olmuş arkadaşlar. BOFA üzerinden dün nette en fazla satılanlarda Akbank birinci sırada. Akbank'ta net satış yedi yüz otuz milyon T L, Bin Birleşik Mağazalar'da üç yüz otuz bir milyon, Yapı ve Kredi Bankası üç yüz on bir milyon, Türkiye İş Bankası iki yüz yirmi beş milyon ve Türk Hava Yolları hissesinde net satış iki yüz üç milyon T L olmuş. Yani ilk beşte üç tane banka var.
Bir havayolu şirketi, bir de perakendelerde BİMAS'ı satmış BOFA tarafı. H S B C müşterileri de dün üç yüz doksan altı milyon T L net satışla günü geride bıraktı. H S B C üzerinden de nette en fazla Enka hissesi alınmış. Net alış on iki nokta sekiz milyon. Yani net alış rakamları oldukça düşük arkadaşlar. Birbirine yakın ve oldukça düşük. Ford Otomotiv'de net alış on bir nokta altı milyon. Avrupa Kent Gayrimenkul'de sekiz nokta altı milyon. Polisan Holding'de beş nokta dört milyon. Türk Hava Yolları hissesinde net alış dört nokta dokuz milyon T L olmuş arkadaşlar. Dün iş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri iki yüz altmış sekiz milyon T L net alışla günü geride bıraktı. İş yatırım üzerinde nette en fazla Türk Hava Yolları hissesi alınmış. Net alış iki yüz on milyon. T A V Havalimanları'nda net alış yüz elli iki milyon T L. Akbank'ta yüz on milyon T L. Ford Otomotiv'de net alış seksen dokuz milyon. BİM Birleşik Mağazalar'da net alış seksen yedi milyon T L olmuş. Dün en fazla düşen hisselerde Derlüks Yatırım Holding yüzde on düştü. S D T Uzay yüzde on düştü. Sümer Varlık Yönetimi yüzde dokuz nokta dokuz. Özdedeci Gayrimenkul yüzde dokuz nokta dokuz. Peker Gayrimenkul yine yüzde dokuz. Trabzonspor yüzde dokuz nokta dört. Pasifik Donanım yüzde dokuz nokta iki düştü. Fonet Bilgi yüzde sekiz nokta altı. D C T Trading yüzde yedi nokta dört ve Bulls Girişim Sermayesi dün yüzde yedi nokta bir düştü. En fazla yükselenlerde Yibitaş Yozgat yüzde on yükseldi. Garanti Factoring yüzde on, Çates Elektrik yüzde on, Bin Yatırımlar Holding yüzde dokuz nokta dokuz, Gedik Yatırım Menkul Değerler A Ş yüzde dokuz nokta dokuz, Oylim Sinayi Yatırımlar yüzde dokuz nokta sekiz, İnfo Yatırım Menkul Değerler yüzde dokuz nokta sekiz, Biyen Yapı yüzde dokuz nokta altı, İhlas Gayrimenkul yüzde dokuz buçuk ve Martı Gayrimenkul hissesi de dün yüzde dokuz nokta dört yükselmiş arkadaşlar. Dün pay geri alımı yapan şirketler de şöyleydi. Sanifoam Sünger on altı T L altmış bir kuruştan beş bin adet pay geri alımı yaptı. Yine Panelsan Çatı'nın elli bin adet, Aza Gayrimenkul'ün dört yüz on bin adet, Koç Metalürji'nin yüz bin adet, Akfen İnşaat'ın yüz bin adet, Hareket Proje'nin elli bin adet, Lokman Hekim'in yetmiş dokuz bin adet, Akfen Gayrimenkul'ün bir milyon altı yüz bin adet, Akfen Yenilenebilir Enerji'nin de iki yüz bin adet pay geri alımı vardı arkadaşlar. Dün akşam S P K'nın bülteni paylaşıldı. Bu bültende borçlanma aracı onaylanan üç tane şirket var. Uşak Seramik'in nominal ihraç tavanı beş yüz milyon T L, satış türü nitelikli yatırımcı. Teknosa'nın nominal ihraç tavanı iki milyar T L, satış türü tahsisli nitelikli yatırımcı.
Ve Erciyes Çelik Boru'nun nominal ihraç tavanı iki buçuk milyar T L ve satış türü de tahsisli nitelikli yatırımcı. Bülten dün akşam paylaşıldı. Yine dün akşam paylaşılan haberlerde Polisan Holding'in sermaye artırım haberi var. Burada arkadaşlar bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi belirlenmiş. Bu tarih yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş arkadaşlar. Polisan'da bedelsiz pay alma oranı yüzde üç yüz doksan yedi nokta altmış altı. Toplam bedelsiz pay alma tutarı üç milyar on altı milyon T L. Yani Polisan'ın mevcut sermayesi yedi yüz elli sekiz milyondan üç milyar yedi yüz yetmiş dört milyon T L'ye çıkacak. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş, yani haftaya salı günü başlıyor arkadaşlar. Ee, ödeme tarihi, yani payların hesaplara yatacağı tarihte yirmi altı Haziran iki bin yirmi beş. Dün tedbir getirilen hisseler var. Ee, bunları da sizlerle paylaşacağım. İlk hisse Ditas arkadaşlar. Ditas payları yirmi Haziran iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar brüt takas uygulanacakmış. Ve payda daha önceki aşamalarda tanımlanan tedbirlerde kredi işlem yasağı tedbiri brüt takas tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecekmiş. Yine iki tane daha hisseye tedbir getirildi. Inveo ve ÖzGYO arkadaşlar. ÖzGYO yirmi Haziran iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemleri konu edilemeyecekmiş. Yine tedbir getirilen hisselerde Mepet ve Vişne Madencilik payları yirmi Haziran iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar emir paket tedbiriyle işlem görecek. Yine hisselerde olan tedbirlerde açığa satış ve kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbirleri emir paket tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecekmiş. Yine Elit Naturel'in kar payı dağıtım haberi paylaşıldı. Elit Naturel hisse başına nette sıfır nokta sıfır dört yüz yirmi beş T L arkadaşlar, sıfır nokta sıfır dört yüz yirmi beş T L nette kar payı dağıtımı yapacakmış şirket. Burada genel kurulca nakit kar payı dağıtım tarihinin belirlenmesi konusunda şirket yönetimi yetkilendirilmiş. Yine Borusan'ın bir özel durum açıklaması var. Burada haber biraz uzun arkadaşlar. Özet bilgi: Türkiye üretim altyapısına yönelik stratejik yatırım kararı.
Burada açıklama şöyle. Şirketimiz Yönetim Kurulu on dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihinde aldığı kararla sürdürülebilir büyüme, karlılık ve operasyonel verimlilik hedefleri doğrultusunda Türkiye'deki üretim altyapısının geliştirilmesine yönelik stratejik bir yatırım projesinin hayata geçirilmesini onaylamıştır. Bu kapsamda İstanbul Halkalı tesislerinde otomotiv, inşaat ve endüstri sektöründeki müşterilere yönelik kaynaklı ve soğuk çekme boru üretimi için kullanılan üretim hatları ile yine otomotiv sektörüne hizmet veren Bursa'daki ileri işlem merkezine ait makine ve ekipmanların Bursa Gemlik kampüsüne taşınması planlanmaktadır. Türkiye operasyonlarında halihazırda Gemlik kampüsünde sürdürülen boru üretim faaliyetlerine ek olarak İstanbul Halkalı ve Bursa'daki söz konusu üretim faaliyetlerinin de aynı kampüste bir araya getirilmesiyle üretim süreçlerinde yalınlaşma ve verimlilik artışı sağlanması, sabit maliyetlerin azaltılması, kapasite kullanım oranının artırılması ve yaklaşık otuz milyon dolar tutarında işletme sermayesi iyileşmesi elde edilmesi hedeflenmektedir. Projenin öngörülen mali boyutu yaklaşık yirmi dokuz milyon dolar tutarında yatırım harcaması ile birlikte taşınma, kurulum ve diğer operasyonel hazırlık süreçlerinden kaynaklanan kalemlerden oluşan yaklaşık yirmi yedi milyon dolar tutarında tek seferlik nakit gideri içermektedir. Yatırımın şirketimizin mevcut öz kaynakları veya uygun piyasa koşullarından temin edilecek finansman kaynakları ile gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Yatırımın tamamlanmasıyla birlikte şirketimizin konsolide FAVÖK marjına elli ile yüz baz puan aralığında olumlu katkı sağlaması beklenmektedir. Aynı zamanda Gemlik kampüsümüzün otomotiv, inşaat ve endüstri gibi farklı sektörlere yönelik faaliyetlerin entegre edildiği, operasyonel verimliliği yüksek ve stratejik bir merkez konumuna gelecektir. Üretim süreçlerinin aynı lokasyonda bir araya getirilmesiyle koordinasyonun güçlenmesi, karar alma hızının artması ve kaynak kullanımında sinerji sağlanması hedeflenmektedir. Bu proje yalnızca operasyonel faaliyetlerin farklı tesislerden tek bir üretim kampüsüne taşınmasını değil, aynı zamanda şirketimizin uzun vadeli rekabet gücünü destekleyecek istikrarlı ve verimli bir iş yapısına geçişini de ifade etmektedir. Yatırımın üretim faaliyetlerinde herhangi bir kesintiye yol açmadan ve yirmi dört ay içerisinde aşamalı şekilde hayata geçirilmesi planlanmaktadır. Bu doğrultuda çalışma arkadaşlarımız için de özenli ve iyi planlanmış bir geçiş süreci uygulanması hedeflenmektedir. Yani burada hem yirmi dokuz milyon dolar tutarında bir yatırım var, bir de tek seferlik yirmi yedi milyon dolar tutarında bir nakit gideri içeriyormuş. Ayrıca açıklanan yatırım tutarları ile öngörülen zamanlama ve finansal etkiler mevcut varsayımlar çerçevesinde belirlenmiş olup süreç içerisinde ortaya çıkabilecek gelişmelere bağlı olarak Bu öngörülerde değişiklik yaşanabilecektir. Söz konusu projeye ilişkin önemli gelişmeler oldukça kamuoyu ve yatırımcılarımız zamanında bilgilendirilecektir denmiş arkadaşlar. Evet, bu da Borusan Boru'nun bir yatırım haberi. Evet, Borusan Boru'nun sizlerle bundan herhalde üç dört yıl önce bir yatırım haberini paylaşmıştım. Tabi bu yatırım sonrasında hisse oldukça iyi yükselmişti. O zamanlar herhalde yirmi yedi T L civarındaydı. Hisse otuz katın üzerinde yükselmişti. Tabi buradaki yatırım o habere göre biraz daha düşük ama yine de güzel bir yatırım haberi. Umarım hem şirket için hem de yatırımcılar için hayırlı olur. Bir diğer haber Bera Holding'in kar payı dağıtım haberi. Bera Holding kar payı dağıtımı yapmayacakmış. Bir de Astor Enerji'nin kar payı dağıtım haberi var. Astor Enerji kar payı dağıtımı yapacak. Hisse başına nette bir T L iki yüz seksen beş kuruş. bir T L iki yüz seksen beş kuruş kar payı dağıtımı yapacak. Kesinleşen nakit kar payı kullanım tarihi on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş. Ödeme tarihi yani hesaplara yatacağı tarihte yirmi Ağustos iki bin yirmi beş. Burada arkadaşlar kar payı dağıtılmasına ve nakit kar payına on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde başlanmasına karar verilmiş. Astor Enerji toplamda bir milyar iki yüz seksen iki milyon T L nette kar payı dağıtımı yapacakmış. Evet, haberler böyle arkadaşlar. E, şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiğim bir yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.